Çok değerli gönüllerimiz, çok değerli bağışçılarımız. Şu anda Alfi bacımızla, Ali kardeşimle tanıştık. Yavrularıyla tanıştık, biraz oynadık. Kendilerinin hayat hikayelerini öğrendik. Kısacası şöyle tarif edebilirim kendilerini. Ali kardeşimizin engelli bacakları şu an maalesef tutmuyor. Dört tane kendi çocukları var. İki tane kız, iki tane erkek çocuk olmak üzere dört çocukları var. Bunların iki tanesi okula gidiyorlar. Şu ufak iki yavru da daha evdeler. Alfi bacımız ip yaparak geçimini sağlıyor. Ee, Ali'yi kardeşimiz de demir doğrama işleriyle uğraşıyor. Fakat gün geçtikçe gücü azaldığından dolayı, işin de biraz tehlikeli olduğundan dolayı işi eskisi gibi yapamıyor. Yani gelir kaynakları iyice azaldı. Dolayısıyla dışarıdan e, desteğe bir hayli ihtiyaç sahibi bu aile. Ufak bir genç ailemiz. Allah nasip ederse sizin zekatlarınızla kendilerine bir dükkan vereceğiz. Kendilerine bir dükkan teslim edeceğiz. İnşallah bu dükkanları e, işletip ondan sonra gelir kaynakları, düzenli bir gelir kaynakları olacak Allah'ın izniyle. Geçimlerini oradan elde ettikleri gelirle devam edecekler Allah'ın izniyle. İnşallah Rabbim kendilerine hayırlı eder. Sizlere buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu mutluluğu yaşattığınız için, kendilerine bu mutluluğu yaşattığınız için. Şunu bilmenizi istiyorum. Ee, sizin verdiğiniz o hayırların burada bir hayatı değiştirdiğini ve kısaca değil, uzun vadeli bir hayat değiştirdiğini bilmenizi istiyorum. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizi her türlü musibetlerden muhafaza eylesin. Ee, çok büyük bir hayra vesile oldunuz. Allah zekatlarınızı kabul etsin diyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bol keseden abi. Siftahı bereketli olsun ki devamı bereketli olsun inşallah.
Cenab-ı Allah hayırlı kazançlar nasip etsin.
Hayırlı uğurlu olsun abla.